Miray Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası Asit Baz Tepkimeleri Test beş ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda asit ve baz sulu çözeltilerin birbirleriyle tepkimesine asit baz tepkimeleri denir. Sülfürik asit bileşiğinin sulu çözeltisine aşağıdakilerden hangisi eklenirse asit baz tepkimesi gerçekleşir. Sülfürik asit arkadaşlar H iki S O dört sulu çözeltisinde hidrojen artı bir iyonu ile sülfat eksi iki iyonlarını içerir. Hidrojen artı bir iyonlarını içeren çözeltiler asit özelliği gösterir. Dolayısıyla bunun da bir bazın reaksiyona girmesi gerekiyor. Çinko metal C H üç O H iyonlaştığı zaman asetat iyonu ve hidrojen artı bir iyonu şeklinde iyonlaşır. Onun için asittir. C H üç O H su içerisine atıldığında moleküler olarak kalır. Metil alkol iyonlaşmaz. Onun için moleküler yapıya sahip, nötr diyebiliriz. Baryum hidroksit ise su içerisine atıldığında baryum artı iki, iki tane hidroksit eksi bir iyonu şeklinde iyonlaşır. Sulu çözeltisine hidroksit eksi bir iyonu veren maddeler de bazik özellik gösterir. Dolayısıyla doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekiyor. C iki H beş O H da alkoldür, etil alkoldür. Bu da su içerisine atıldığında C iki H beş O H yani moleküler olarak kalır, iyonlaşmaz. İkinci sorumuzda yukarıdaki kaplarda bulunan çözeltiler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sodyum hidroksit su içerisine atıldığı zaman su içerisinde sodyum artı bir hidroksit eksi bir şeklinde iyonlaşır. Hidroksit iyonu verdiği için sodyum hidroksit bir bazdır. Nitrik asit ise H N O üç ise su içerisinde hidrojen artı bir nitrat eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Suya hidrojen artı bir iyonu verdiği için de asit özelliği gösterir. Birinci kap baz, ikinci kap asit çözeltisi. Her iki çözelti asitler, bazlar ve tuzların sulu çözeltileri elektrolittir. Yani elektrik akımını iletirler ortamda iyon içerdikleri için. Çözeltiler karıştırıldığında bu iki çözeltiyi karıştırdığımızda bir çözeltinin katyonu diğer çözeltinin anyonuyla suyu oluştururken bir çözeltinin katyonu diğer çözeltinin anyonu ile tuz oluşturacak arkadaşlar. Sodyum nitrat ve su oluşacaktır bu ikisinin reaksiyonundan. Sodyum nitrat tuzu ile birlikte H iki O molekülleri oluşur ifadesi doğrudur. Üçüncü sorumuzdayız. Sönmüş kirecin sulu çözeltisine sirke eklendiği zaman bir miktar reaksiyon gerçekleşir. Bir kimyasal reaksiyon gerçekleşir. Aşağıdaki verilen reaksiyonlardan hangisi yukarıdaki örnek olarak gösterilen reaksiyon ile aynı türdendir? Sönmüş kirecimiz e, kalsiyum hidroksittir arkadaşlar. Bunun e, sirke ile, sirke de asetik asittir C H üç O H. Birisi asit, birisi baz olduğu için asit baz reaksiyonu gerçekleşir. Kalsiyum asetat bileşiği oluşurken C H üç C O O iki bileşiği oluşurken e, su açığa çıkar.
Su açığa çıkar. Reaksiyonumuz bir asit baz reaksiyonudur. Gümüşün kararması gümüş metalinin oksijen ile vermiş olduğu reaksiyondur arkadaşlar. Asit baz reaksiyonu değildir. Suyun elektrolizi bileşikleri elektrik akımı uygulandığında bileşik içerisindeki anyonlar anotta, katyonlar katotta açığa çıkar. Asit baz reaksiyonu değildir. Metan gazının yanması metan C H dört oksijen ile reaksiyonundan karbondioksit ve H iki O açığa çıkar. Bir asit baz reaksiyonu değildir. Sabunlu su ile tuz ruhunun etkileşimi. Sabunlu su arkadaşlar bazik özellik gösterir. Sabun bazik özellik gösterir. Sabunlu suda dolayısıyla hidroksit eksi bir iyonları mevcuttur. Bazik özellik gösterdiği için. Tuz ruhunun kimyasal formülü hidroklorik asittir. Hidrojen artı bir iyonları mevcuttur. H iki O'yu oluştururlar. Bazdan gelen hidrojen asitten gelen hidroksitle reaksiyona girerek nötrleşme asit baz reaksiyonu gerçekleşmiştir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Demir çivinin paslanması demirden oluşur. Oksijen ile reaksiyonundan demir iki oksit, demir üç oksit pas oluşur. Dördüncü sorumuzda öğretmenin notu sulu çözeltide asitten gelen hidrojen iyonu ile bazdan gelen hidroksit iyonunun tepkimeye girerek su oluşturmasına nötrleşme tepkimesi denir. Aşağıdaki verilen tepkimelerden hangisi nötrleşme tepkimesi değildir? Şimdi birinci reaksiyona bakın arkadaşlar. Ortamda su var. Ortamda su varsa nötrleşme tepkimesidir arkadaşlar. Yani bir numaralı reaksiyonumuz nötrleşme tepkimesidir. Burada ise bazdan gelen hidroksit asitten gelen hidrojenle suyu oluşturmuştur. Nötrleşme tepkimesidir. Burada gaz fazında gerçekleşmiş, ortamda su yok. Amonyak susuz bazdır arkadaşlar. Ve hidroflorik asit de bir asittir. Bu bir asit baz tepkimesidir. Ortamda su olmadığı için nötrleşme tepkimesi değildir. Potasyum hidroksitin, hidroksitin, nitrik asitin hidrojeni suyu oluşturmuş nötrleşme tepkimesi. Hidroklorik asitin hidrojeni, lityum hidroksitin hidroksiti suyu oluşturmuş nötrleştirme, nötrleşme tepkimesidir. Beşinci sorumuzda fosforik asit kalsiyum hidroksit ile reaksiyona girmiş ve su oluşmuş. Kalsiyum hidroksitte kalsiyum artı iki iyonları var. Fosforik asitte de fosfat eksi üç iyonları vardır. Bu iki iyon tuzu oluşturur. Kalsiyum artı iki iyonu fosfat da eksi üç iyonundan oluştuğu için fosfatın üçü buraya, kalsiyumun ikisi de buraya gelir. X dediğimiz bileşik budur arkadaşlar. Yukarıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi hatalıdır? Bir asit baz tepkimesidir. Nötrleşme tepkimesidir su ortamda bulunduğu için. X ile gösterilen maddenin formülü kalsiyum fosfürdür ifadesi yanlıştır. Ceren arkadaşımız yanlış bilgi vermiş. Kalsiyum fosfat olması gerekiyor doğrusunun. Nötrleşme reaksiyonlarında net iyon denklemi asitten gelen hidroksit iyonu ile bazdan gelen hidroksit iyonunun suyu oluşturduğu bu denklemdir arkadaşlar. Doğrudur. Bütün kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur.
Altıncı soruda X asidi ile Y bazının tepkimesinden magnezyum karbonat ve H iki O oluşuyor. Şimdi bir asit bir bazla reaksiyona girmiş. Magnezyum karbonat ve H iki O oluşmuş. Şimdi reaksiyonu tersten götürüyorum arkadaşlar. Burada magnezyum artı iki iyonları var. Karbonat eksi iki iyonları var. Burada da hidrojen artı bir iyonları var ve hidroksit eksi bir iyonları var. Buradaki magnezyum artı iki buradaki anyonla magnezyum hidroksiti oluşturdu. Demek ki bu magnezyum hidroksit ile hidrojen artı bir ile karbonat eksi iki de karbonik asit oluşturdu. Magnezyum hidroksit bazı ile karbonik asitin reaksiyonundan oluşmuştur bu e, tepkime. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız B şıkkıdır. Yedinci soruda yukarıdaki kavram haritasında asit baz tepkimeleri ile ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Sonucunda mutlaka tuz oluşur arkadaşlar. Su oluşmayabilir. Biraz önceki sorunun şıkkındaki örnekte olduğu gibi hidroflorik asit gazı ile amonyak gazının reaksiyonundan amonyum florür katısı elde edilebilir. Bu tuzdur. Tuz kesinlikle oluşur. Sonuçta mutlaka su oluşur ifadesi yanlıştır. Burada su oluşmadı. Su oluştuğu zaman nötrleşme reaksiyonu adını alıyor. Asit baz reaksiyonları egzotermik reaksiyonlardır. Tamamı nötrleşme tepkimesidir ifadesi yanlıştır. Su oluşuyorsa, ortamda su varsa nötrleşme tepkimesi. Amonyum florür örneğinde olduğu gibi su yoksa ortamda o zaman asit baz tepkimesi adını alır arkadaşlar. Bu da yanlıştır. Yanlış olanlar sorulmuş. Doğru cevabımız iki ve dört D şıkkıdır. Sekizinci soruda yukarıdaki kaplara üzerindeki maddeler ekleniyor. Buna göre hangi kaplarda tuz oluşur? Amonyak bir bazdır, bunu bilmeyen kazdır. Amonyak ile hidroklorik asitin reaksiyonu, amonyak her ikisi de suda olduğu için bir nötrleşme reaksiyonudur. Ortamda su vardır. Amonyum klorür tuzu oluşur. Asetik asit sirke asiti olarak bilinir. Kalsiyum hidroksit bazdır. Kalsiyum hidroksit bazı ile asetik asitin reaksiyonundan C H üç C O H asit baz reaksiyonu gerçekleşti. Bunun anyonu asetat, bunun katyonu kalsiyum artı iki e, ve de e, kalsiyum asetat oluşur arkadaşlar. Bunun anyonu hidroksit eksi bir, katyonu hidrojen artı bir su oluşur. Dolayısıyla bir asit baz reaksiyonu tuz oluştu. Bu bir alkoldür. Alkol olduğu için iyonlaşma gerçekleşmez. Moleküler olarak kalır. Nitrik asit asit, alkolle asit baz reaksiyonu gerçekleştirmez. Tuz oluşmaz. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Dokuzuncu sorumuzdayız arkadaşlar. Yeliz öğretmen öğrencilerine X ve Y maddeleriyle ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. X'in sulu çözeltisi kırmızı turnusol kağıdının rengini bağ, e, maviye boyuyor. Bazlar kırmızı turnusol kağıdını maviye boyarlar. Dolayısıyla X dediğimiz bir bazdır. Y suda çözündüğünde ortamda hidrojen artı bir iyonu sayısı artıyor. O zaman arkadaşlar hidrojen artı bir iyonu, yani hidronyum iyonu, hidrojen artı bir demektir. Asit göstergecidir. O zaman Y de bir asittir. X ve Y maddeleriyle ilgili verdiği bilgi yanlıştır. X ve Y'nin sulu çözeltilerinin tepkimesinden tuz oluşur. Asit baz reaksiyona girdiği zaman tuz oluşur. Su da oluşabilir. X ve Y'nin sulu çözeltileri elektriği akımı, elektrik akımını iletir. Asit, baz ve tuzların sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. X suda çözündüğünde hidroksit iyonu sayısını artırır, baz olduğu için artırır. Y'nin sulu çözeltisi hidroksit iyonu içermez ifadesi yanlıştır. Bütün sulu çözeltilerde hidrojen ve hidroksit iyonları vardır, mevcuttur. Hidrojenin miktarı hidroksitten fazla olursa asit özelliği gösterir. Hidrojenin miktarı hidroksite eşit olursa nötr özellik gösterir. Hidrojenin miktarı hidroksitten az olursa bu sefer de bazik özellik gösterir. Ama ortamda hem hidrojen hem de hidroksit vardır. X sodyum hidroksit baz, Y nitrik asit asit olabilir ifadesi de doğrudur. onuncu sorumuzda potasyum hidroksit X ile reaksiyona girdiğinde potasyum karbonatı oluşturuyor. Potasyum karbonatta potasyum artı bir, karbonat eksi iki iyonları var. Suda hidrojen artı bir, hidroksit eksi bir iyonları var. Dolayısıyla arkadaşlar birisinin katyonu diğerinin anyonu ile potasyum hidroksit oluşturdu. Birisinin katyonu diğerinin anyonu ile karbonik asiti oluşturdu. Demek ki X dediğimizde karbonik asitmiş. Nötrleşme tepkimesi, ortamda su var. X maddesinin oda koşullarında sulu çözeltisinin pH değeri yediden büyük. pH asit veya baz çözeltisi olduğunu gösterme ifadesidir. pH değeri yediye eşit ise nötrdür. pH değeri yediden küçük ise çözelti asit çözeltisidir. pH değeri yediden büyük ise çözelti baz çözeltisidir. X maddesi dediğimizde bir asit çözeltisi olduğu için pH değeri yediden küçüktür. X'in bir molekülü altı atomludur. Karbonik asit iki tane hidrojen, bir tane karbon, üç tane de oksijen atomu içerdiği için altı atomludur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Arkadaşlar yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.